Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bugünkü sohbetimiz akraba ilişkileri hakkında olacaktır. Akrabalık ilişkilerini sürdürmek dinimizin bir emridir. Akrabasını unutmayan, onlar ile ilişkisini sürdüren kimse sevap, aksi davranan kimse ise günah kazanmış olur. Akrabalarla olan ilişkilerin kuvvetlendirilmesi, insanın yalnızlık psikolojisinden kurtularak manevi anlamda kendisini her zaman bir güven atmosferinde hissetmesine zemin hazırlar. Akrabalarla kurulacak iyi ilişkiler hem manevi anlamda ve hem de maddi anlamda sosyal yardımlaşma ve dayanışma şeklinde de ortaya çıkabilir. Hiç kuşkusuz birbirini arayıp soran insanların yaşadığı bir cemiyette sosyal ve manevi bağlar kuvvetlenmekle kalmaz, sevgi ve gönülden kurulacak bu ilişkiler geçmişten geleceğe kalıcı köprüler oluşturur. Akrabalık ilişkileri birey ve toplumda mensubiyet duygusunu ve yalnız olmadığı hissiyatını canlı tutar. Bu sebeple İslamiyet akraba ilişkilerine büyük önem vermiştir. Kur'an'da birçok ayette sosyal yardımlaşma konusunda önceliğin akrabalara verilmesine teşvik vardır. Kur'an-ı Kerim'de önceliği akrabaya vermemiz gerektiğini bildiren ayetlerden birkaçı şunlardır. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Anne babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere iyilik edin. Allah şüphesiz adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Yakınına, düşküne, yolcuya hakkını ver ve israfta ileri giderek boş yere, haksız yere malını saçıp savurma. Dinimiz, akrabalar arasındaki ilişkilerin sağlam, sıcak ve devamlı olmasına, akrabaların birbirine maddeten ve manen destek olmalarına çok önem vermektedir. Hısımlık hakkını gözetmek, Allah ve Resulünün ısrarla emrettiği şeylerdendir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının.
Kendisi adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde bir gözetleyicidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akraba ilişkileri ve ziyaretleriyle ilgili hadisi şerifleri şöyledir. Akrabasının yaptığı iyiliğe aynı ile karşılık veren, onları koruyup gözetmiş sayılmaz. Akrabayı koruyup gözeten adam, kendisiyle ilgiyi kestikleri zaman bile onlara iyilik etmeye devam edendir. Akrabalık bağını koparan cezasını çekmeden cennete giremez. Nesebinizden sıla-i rahim yapacaklarınızı öğrenin. Zira sıla-i rahim akrabalarda sevgi, malda bolluk, ömürde uzama yani berekettir. Değerli izleyenler, az önce mealen okuduğum ayeti kerimeler ve hadis-i şeriflerden de anlaşılacağı üzere dinimiz akrabalık ilişkilerine çok büyük önem vermektedir. Ancak üzülerek ifade etmek istiyorum ki günümüzde sıla-i rahimi layıkıyla yerine getiremiyoruz. Akrabalar arasındaki uçurumlar giderek artmaktadır. Evlatlarımız akrabalarını tanımamakta. Televizyonlardan, gazetelerden, çevremizden hemen hemen her gün akrabalar arası kavgalara, birbirlerine bıçak ve silah çektiklerine şahit oluyoruz. Bayramlarda, düğünlerde, cenazelerde bile gerektiği ölçüde akrabalık bağlarına sahip çıkamıyoruz. Geliniz, dinimizin çağrısına kulak verip akrabalık bağlarımızı güçlendirelim. Kırgınlıklarımızı, yaşadığımız kötü anıları unutup birbirimize sımsıkı sarılalım. Akrabalık ilişkilerimizi dinimizin istediği seviyeye çıkararak öncelikle evlatlarımıza ve çevremize güzel bir örnek olalım. Allah'ım bizlere akrabalarımızla iyi ilişkiler kurabilmeyi nasip eyle. Kıymetli izleyenler, sohbetimizi bir soru bir cevapla bitiriyorum. Kişi hangi akrabaları ile evlenemez? İslam dininde evlenilmesi caiz olmayan hısımlar ayet ve hadislerde sayılmış ve bunların dışında kalanlarla evlenmenin helal olduğu açıkça ifade edilmiştir. Kendileriyle evlenilmesi haram olan kadınlar şunlardır.
Anne, anne veya baba tarafından olan büyük anneler, kız, oğlan ve kızın çocukları yani torunlar, kız kardeş, kız ve erkek kardeşin kızları, hala, teyze, eşin annesi, kendisiyle birleşilen eşin başka kocasından olan kızı, oğlun eşi, evlilikleri devam ettiği sürece eşin kız kardeşi ile teyzesi ve halası, puta, ateşe, yıldıza tapanlar, süt anne, süt kız kardeş, süt hala, süt teyze ve başkalarının nikahında bulunan kadınlar. Bunların dışında kalanlarla başka bir evlenme engeli de yoksa evlenilmesi caizdir. Nisa suresinde evlenilmesi yasak olanlar sayıldıktan sonra bunların dışında kalanlarla ise evlenmek size helal kılınmıştır buyurulmuştur. Yukarıda sayılanların dışındaki akrabalarla evliliği yasaklayan bir delil bulunmamaktadır. Bazı kitaplarda nakledilen yakın akrabalarla evlenmeyin çünkü çocuk zayıf doğar şeklindeki hadis güvenilir kaynaklarda yer almamaktadır. Bu konuda zikredilen zayıf çocuklar dünyaya getirmektesiniz, bu yüzden yabancı kadınlarla evlenin sözü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme değil, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a aittir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem halasının kızı Zeynep binti Cahş ile evlendiği gibi kendi kızı Hazreti Fatıma'yı da amcasının oğlu Hazreti Ali ile evlendirmiştir. Allah'a emanet olunuz.